Biz sıcak havaları, yağış sıkıntısını, barajlardaki doluluk oranlarını konuşurken İstanbul'da bugün önemli bir fuar var. Yeni nesil barajlar İstanbul'da görücüye çıktı.
Kış ortasında bahar havası herkesin gözünü barajlardaki doluluk oranına çevirdi. Barajlarsa artık yeni teknolojiyle daha kısa sürede tamamlanıp su sıkıntısına dur demeye çalışıyor.
E, bu barajın e, e, menba ve mansap şevleri, ön yüzü ve arka yüz şevleri bir buçuğa bir nokta dörde birdir. Eğer biz bunu kil çekirdekli kaya dolgu yapsaydık iki buçuğa bir olacaktı. Ve çok daha fazla malzeme kullanacaktık. Bu baraj Türkiye'nin e, en hızlı yapılan barajlarından biridir. Üç buçuk yılda bitirildi. Eğer biz bunu kil çekirdekli kaya dolgu barajı yapsaydık e, altı yılda falan bitirirdik.
Türkiye yağışların azlığını, başımıza gelecek muhtemel kuraklığı tartışıyor. Doluluk oranının düştüğü barajlardaysa yeni teknolojiler gelişti. İşte o yeni nesil barajlar.
Yeni nesil barajları icat ettik. Bunlar e, dolgu baraj gibi çok hızlı bir şekilde sıkıştırılıyor. Çok kuru kıvamda bir beton döküyoruz. Silindirle sıkıştırıyoruz. Dolgu baraj gibi işlem görüyor. Beton gibi davranıyor. Dolgu baraj yapıyoruz. Yalnız geçirimsizliğini sağlamak için ön yüzüne beton kaplama yapıyoruz.
Yeni nesil barajların geleneksel dolgu barajlara göre maliyeti de daha ucuz. Çünkü tarım arazilerini kamulaştırıp kil getirmek zorunda kalınmıyor.
En önemli şey depreme karşı davranışı bu barajların çok daha iyidir.
Depreme dayanıklı, çevreci, ucuz üretim. Baraj teknolojilerinde yeni hedef bu. İstanbulluların gözü kulağı ise yapılması planlanan üç yeni barajda.
Diyarbakır'da Dicle